Hepinize merhaba arkadaşlar. Konoha Kaçkını kanalına hepiniz hoş geldiniz. Önceki videoda Granny biri Extreme modda oynamıştık. Amacımız odadan sağ salim dışarı çıkmaktı. Biz onu başardık. Bu sefer de amacımız oyunu bitirmek. Daha bir kolay modda açtım. Extreme'in biraz daha kolayında, evet. Hard Mart gibi bir şeydeydi. Bu çekmecede zaten evi terk et yazıyordu hatırladığım kadarıyla. beş gün hakkımız vardı. Bu vazoyu alıp dolaba girdiğimizde Granny gelip ağzımıza sıçmıştı. O yüzden o vazoya dokunmuyoruz. Evet. Bu açık kalsın gene kaçmak için. Hadi bakalım bu sefer açtığımız gibi gelmez umarım. Heh. Lan geldi hemen. Lan gir aşağı gir. Lan bu gene hemen geldi. Defol git lan. Kış kış. Aa, bekliyor orada. Lan gitsene. Lan yürüyor bir de geri zekalı. Yürüyüşüne sıçtı. İlk oyunda bizi evden çıkar kapıdan. Lan hala orada bekliyor. Ananı sikeyim, gene geliyor. <laughs> Lan kolay mod değil mi bu? Niye bırakmıyor bu bizi? Gitsene. Ananı sikeyim. Gene geldi ya. Ya arkadaş bu ne, kolay modu açtık. Gene bu bizi odadan çıkarmıyor. Acaba odada gizli tünel mi var? Bir yerlere mi gireceğiz? Lan odadan bir dışarı çıkarmıyor bu bizi. Lan bunun kolay mod olduğuna emin miyiz? Ben eminim, kolay mod yazıyordu. Lan bir açmayacağım kapıyı. Bu ne? Lan bir şey yok mu odada? Buna bir vurayım ya. Vazoyu vursam bayılır mı acaba? Bir aç kapıyı. Bu geri zekalıya bir vazo fırlatayım. Hele gel sen buraya gel. Granny midir? Nedir? Ananı sikeyim, ne oldu? Lan. Aa! Ayı kapanı koymuş. Şerefsiz. Kapat kapat. Gerizekalı. Evine ayı kapanı koymuş. Embesil. Hele gel, bu vazoyu senin müsait bir yerine pompalayacağız. Lan biz bu Granny'ye bir şeylerde karşı koyamayacak mıyız? Gel gel. Lan işlemiyor vazo. Lan vazo bir şeyler yap. Aa, biz daha hızlı koşuyoruz. Eee gerizekalı. Eee. Biz daha hızlıyız. Embesil. Lan burada da ayı kapanı varmış. Ananı sikeyim. Lan bırak, gelme. Gelme. Gelme lan. Açık ayı kapanı olmasın. O evin İlk defa görüyorum Granny komple girmiş. Ama gene de bir odada kalmaktan iyidir. Çıkarmıyordu bizi o odadan gerizekalı. Ee, embesil Granny. Yukarı bir geri çıkalım. Bu kapı açık kalsın, kaçmak için iyi. Bakalım buralarda bir şey var mı? Hiçbir şey yok. Burada, burada da hiçbir şey yok. Lan biz bu Granny'ye nasıl karşı koyacağız? Daha oyunu nasıl bitireceğimizi bilmiyorum. E burayı nasıl açacağız? Lan vazo bir boka yaramadı. Kitaplar var burada. E, e her şey aşağı katta mı? Buralara bakmış mıydık? Aha anahtar. İlk defa saçma salak olmayan bir şey. E bu anahtarı Granny'e mi takacağız? Yatağın altında bir şey yok. Na orada bir şey parlıyor. Anahtarı oraya mı atacağız acaba? Aha burada bir kapı daha var. E burada ne var? Manyak karı şuraya bak. Burada yıkansam ben de Granny olurum. Şuraya bak. Buraya düzgün giren Granny çıkıyor. Dur burada bizi kıstırmasın. Şöyle. Bak gene ay kapanı koydu. Kahpe Bizans. Kaldır bunu. Kaldır. Lan bunu yakalanmadan kaldıramıyor muyuz? Neyse neyse. Aklımızda bulunsun o da. Aşağıdan inelim. Bu anahtarı bir kullanalım. Lan buraya da kurmuş. Her yere ay, ayı kapanı koymuş şerefsiz. El işareti var. Lan camı kırıp çıkamıyor muyuz? Aa! Lan kaçtık. Lan bu kadar mıydı? Gerizekalı Granny. Ebene soktu. Lan e kaçtık biz. Ne diyor? Aynı bu ne? Lan giyotin. Lan burada kilitli lan. Lan lan al sana giyotin. Kahpe Bizans. Lan giyotinle öldüremiyoruz. Lan sikeyim. Lan görüyormuş bu. Lan kolay modu bile bitiremiyoruz biz. En iyisi biz bu Granny ile arkadaş olalım. Olmuyor. Kaçamıyoruz bu evden. Gerçi kaçtık da bir bok yapamadık. Lan gene şu odada kalktık. Bakalım gene kapıya ayı kapanı kurmuş mu?
Koş koş koş. Aa, o ses neydi? Aha geliyor. Şerefsiz geliyor. Koş. Kaç kaç kaç. Kaç. Heh. Lan burada köpek kulübesi var. Bu bir de hayvan mı besliyor? Ha, bizim anahtar. Burayı mı açacağız acaba onunla? E bu anahtarı ne bok yapacağız? Aha, zil çaldı. Kapat burayı. Ne var burada? Giyotin. Kaldırıyorsun falan filan, hiçbir bok anlamadım. Bu ne? Bu ne? Lan bu giyotin, bu giyotin ne mi acaba, onu alacağız? Aa, aşağıya tünel varmış lan. Hasiktir. Koş koş koş. E E This is my favorite. Okuyamayız hepsini. At bunu. Ver anahtarı bize, geri ver. E aç burayı, aç burayı, aç. Lan kaçtık biz bu gerizekalı Granny. Kaçtık mı şimdi biz evden? Lan depo yerde kanman var. E E bu ne? E Lan ne olacak şimdi? Dur daha da aşağı inelim. Daha aşağısı da var. Aha araba. on on dur, bunu açalım, ne olacak? Hamam mı var bu gerizekalının evinde? Granny gel gel hamama gel, hamama gel. Gel hamama. E hamam buna zarar vermeyecekse ne boka var? Sikerim böyle oyunu. Bu videoya beş like gelirse devamı gelmez. Hadi bay.